Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Hornet'i inceleyeceğiz. Yok, Hornet'i inceledik zaten. Bugün karşımızda NK250 var. Onu inceleyeceğiz. Hemen yürüyelim. Evet, bugünkü konuğumuz CF Moto NK250. Motor tek silindirli, 249 cc, 26 beygir, 22 Nm'de torka sahip. Ön tarafta led farlar var. Ön kafa tasarımını beğendim. Agresif iniyor. Düklere benzettim ön kafa tasarımını. Ön tarafta tek disk J-Joint kaliperler var. Continental'in de ABS'si kullanılmış. Sitesinde öyle yazıyor. Şöyle bir dönelim. Motor yakışıklı duruyor. Agresif duruyor. Şöyle egzozuna bakalım. Egzozu aşağıda konumlandırılmış. Boşta mı motor? Bakalım. Boşta. Hemen egzoz sesine bakalım. Evet, egzoz sesi standart, düşük bir ses. Çok da beğendiğimi söyleyemeyeceğim ama egzoz işte. Arka tasarıma bakalım. Kuyruk kısa tutulmuş. Yani tekerleğin üst tarafına doğru gelmiyor. Arka tarafta da bir sıyırıcı kullanılmış. Çamur sıyırıcı. Sürücü düşünülmüş galiba yağmurlu havalarda çok fazla çamur atmasın, ıslanmasın diye. Şurada da küçük bir çamurluğumuz var. Amortisör çamur olmasın diye, fakat amortisör çamur olmuş. Bunu engelleyememişler. Şöyle sol tarafına gelecek olursak motorun üstünde koruma demiri gelmiyor. Sonradan taktırılmış. Motorun iki renk seçeneği mevcut. Bir mavi gri, bir de bu rengi, karşımızdaki rengi. Ön tarafta ters teleskopik süspansiyonlar kullanılmış. Bu güzel bir şey. Ters teleskopik olması iyi. Onun dışında ön farları bakalım. Güzel duruyor. Tabii bütün farlar LED. Sinyaller de dahil sanıyorum. Bakalım sinyali çalıştıralım. Evet, LED kullanılmış. Arka tarafa da bir bakalım. Evet, arka tarafta da LED sinyaller kullanılmış. Şöyle biraz daha dönelim etrafında ne var ne yok. Şuradan çıkan kabloları beğenmedim. Böyle gözükmemesi lazım ama ıncığına cıncığına bakıyorum işte. Buralarda yumuşak basaklar kullanılmış. Tek silindirli olduğu için titreşim var. Titreşimi azaltmak amaçlanmış büyük ihtimalle. Hemen selesine bakalım. Selesi gayet yumuşak duruyor ve sportif duruyor. Arka selesi zaten arka seleye bakmamıza gerek yok. Bunlar da rahatsız. Buraya yolcu için tutamaç yapılmış. Bunlar çok işe yaramıyor. Genelde şoförden tutunuyor artçılar. Uzun debriyaj manetini çok beğendim. Bak yumuşacık. Yumuşacık debriyajları var. Ekranına bakalım. Bir de üstüne oturalım motorun. Hop. Evet. Şimdi motora bindim. Bir ayaklığı bir kapatalım. Motor gayet hafif, kontrol edilebilir duruyor. Kütüklerimizde mod tuşları var. Bu tuşlar gidişte herhangi bir fark sağlamıyor diye biliyorum. Sadece ekranı değiştiriyor. Vites göstergemiz, hız göstergemiz, ABS ışığı, işte farlar yanıyor, benzin göstergesi, sıcaklık göstergesi falan filan. Dörtlümüz var. Bu güzel. Kornamız burada. Buradan farlar, uzun ve kısa farlar. Selektörü de buradan yapıyoruz. Güzel. Burada da işte ekranın ayarlanabileceği bir tuş takımı var. Şuradan baktığımda iç tarafta bir oksitlenme görüyorum. Bu çok hoşuma gitmedi. Evet, şurada bir oksitlenme, belki kamerada çıkmıyordur ama şurada elimle göstereyim size, belki görebilirsiniz. Bu oksitlenmeyi beğenmedim. Motor 150 kilo, 151 kilo pardon, sitesinde öyle yazıyor. 15 litrede yakıt deposu var. Gayet yeterli. Aynaları arkadaş sökmüş. Bu aynalar ne kadar gösterecek yolda göreceğiz. Titreşimden etkileniyor mu ona da bakacağız. İnelim bakalım motordan. Evet, bir de arka bagajı var mı ona bakalım. Şuradan giriyor anahtarımız.
<clears throat> Burası açılmıyor sanırım. Burası açılmıyor mu? Dur dur, anladım. Hallettim. Evet, açtık. Bakalım şöyle geriye doğru çıkıyor. Burada bir disk kilidi koymuş arkadaş. Bez koymuş. Güzel. Disk kilidini alması bile güzel abi. Ben seviyorum böyle şeyleri. Adamlar burayı yapıyor. Dümdüz oluyor. Hiçbir şey almıyor. Bunu niye açıyorsun ki o zaman? Sadece OTB kablosu. OTB midir nedir işte onu görmek için açıyorsun. Ama buraya bir disk kilidi ve bez sığması güzel. Sevdim. Bunu tekrar yerine takalım. Evet. Disk kilidi falan koymuşsun, güzel. O kadar yer var yani. Evet arkadaşlar, dış tarafında inceleyeceğimiz motorum bu kadardı. Şimdi bir de sürüş hissiyatına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sürüş hissiyatına bakacağız. Giyinelim hemen. Evet, motorumuza bindik. Çalıştıralım. Tek marşta aldı. Birinci vitese attık. Debriyajı biraz ileride kavruyor. Alışacağız. Aynalardan şu an hiçbir şey göremiyorum. Ön taraftan bir titreşim sesi geliyor. Cız cız. Trim sesi geliyor. Onu beğenmedim. Belki de anahtardan geliyor. Dur dur bakayım. Yok, anahtardan gelmiyor. Evet, şu anda bir titreşim var. Onu çok beğendiğimi söyleyeyim. Ya titreşim dediğim trim sesi var. Motor çok hafif hissettirdi. Biner binmez. Zaten 150 kilo bir ağırlığı var. Şu an düşük devirlerde gidiyorum. Çok fazla titreşim yok. Hatta hiç yok diyebilirim. Fakat önden bir trim sesi geliyor. O hoşuma gitmedi. Aynalar gerçekten hiç göstermiyor. Hani nasıl baksam da hiçbir şey göremiyorum. Bu hoşuma gitmedi. Ya orijinal aynaları tabii ki nasıl bilmiyorum ama bu aynalarını beğenmedim, öyle söyleyeyim. Benim ayna takıntım olduğunu zaten biliyorsunuz. Benim önümü de arkamı da iyi görmem lazım. Vites geçişleri biraz kemikli. Ha, bir tık bir zor geçiyor vitesleri. Şimdi arka frenine bakıyorum. Arka freni gayet iyi. Bastım mı hemen arkayı kilitliyor. Ya tabii ki tek silindirli bir motor. Titreşim olmasını bekliyorum. Beklemiyorum değil. Şu an sadece beni rahatsız eden bu trim sesi oldu. Belki size de geliyordur. Cız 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 bir ses geliyor. Şunu şöyle mi indirsem ya? Heh, daha iyi görüyorum. Evet. Boşa rahat aldım. Ney? <laughs> Modları değiştirirsin yolda. Tamam. Al al. Al, al dene al. Torkunu beğendim. Sesi de aslında giderken fena gelmiyor, onu söyleyeyim. Hani böyle çalıştırdığınızdaki sesi çok hoşunuza gitmeyebilir ama giderken güzel geliyor sesi. Üzerinde CST lastiklerle geliyor. Bu bir dezavantaj. Sahibine sorduğumda çok fazla tutmadığını söyledi bu lastiklerin. Yani yolu tutmadığını söyledi. O yüzden alırsanız bu motoru dikkatli sürün derim ben size başlarda. Şimdi oturma pozisyonu olarak rahat fakat bir tık küçük oturma alanı ama gayet rahat olduğunu söyleyebilirim. Kalçamı çok güzel kavruyor. Aynalar dediğim gibi hiçbir şekilde göstermiyor. Biraz bir hız yapalım bakalım ne görecek. 130'dayım şu an. 128, yani bu hızlarda tıkanıyor gibi duruyor. Hani tork yok bu hızlarda. Evet, bir tık daha yavaş gidelim. Süspansiyonları sert tarafta kalıyor. Yani yumuşak değil. Bu da tabii konfordan biraz ödün veriyor. Düşürüyor konforu.
Ama yolda gidişinin gayet stabil olduğunu söyleyebilirim motorun. Mesela şu an 6. viteste 100'de gidiyorum. 102-103'te gidiyorum. Titreşim çok cüzi bir seviyede. Yani çok fazla bir titreşim aldığımı söyleyemeyeceğim. Bu güzel. Hani ben daha fazlasını bekliyordum sahibinin dediğine göre. Ama hani sahibinin dediğinden daha az bir titreşim alıyor şu ana kadar. Dediğim gibi hafif bir motor. Hafif olmasının avantajını şehir içinde kullanabilirsiniz. Sürekli şöyle yaparsam bilin ki aynadan arabayı görmeye çalışıyorumdur. Arkamı görmeye çalışıyorumdur. Aynalar aşırı titriyor ya, beğenmedim. 0-100 değerleri de sanıyorum ki 6-7 saniye civarıdır. Frenlerine bakalım. Frenleri fena değil ama çok da iyi değil. Üst devirlerde titreşim var, evet. Şimdi tapagaz gidiyorum. Yani dediğim gibi titreşim o kadar fazla değil. Hani abartılacak düzeyde değil. Kontrayı çok rahat verebiliyorum. Çok rahat aralara girebiliyorum. Tapagaz gidiyorum. 6. vites. 130. Şöyle söyleyeyim size, bu motorun yapacağı top speed 150, maksimum 150'dir ya. Maksimum 150'yi görür diye düşünüyorum. Hani selesi rahatsız değil. Gayet de yeterli bir alan var. Bir tık küçük geldi. Fakat 250 cc bir motor kullanıyorum. Normal küçük gelmesi ama sele konforu gayet iyi. Çok güzel kontrol alıyor. Yani çok kolay yönlendirebiliyorum motoru. Bu benim için büyük bir avantaj. Frenlerine 10 üzerinden puan verecek olursam 6 diyebilirim. Bir de viraj kabiliyetine bakalım. Bakalım nasıl viraja giriyor. 5. vites tapagaz. 123-124. Şimdi ben bu viraja kaçta girileceğini biliyorum. Şimdi yatıyorum ama hızım yetmiyor viraja. Evet, buradaki virajlar biraz uzun olduğu için viraj kabiliyetine çok bakamıyorum. Ama hani çok stabil gidiyor. Hiçbir şekilde dengesini bozmuyor. O yüzden beğendim. Titreşim konusuna gelecek olursak gerçekten titreşimi fazla değil. Hani sahibiyle konuştuğumda titreşim olduğunu, fazla olduğunu söyledi. Fakat bence titreşim o kadar da fazla değil. O yüzden titreşim konusunda tek silindirli bir motor olmasına rağmen benden geçer notu aldı. Yani ayak peglerinden çok gidonda biraz daha fazla titreme var. Ama gerçekten hani dediğim gibi öyle tolere edilmeyecek bir düzeyde kesinlikle değil. Ama tabii yani 250 cc'lik kategoride MT-25'in ya da R25'in yanından geçemez. Öyle söyleyeyim. Zaten o çift silindirli. Bence aynı kategoride bile değil. Fakat hani fiyat performans bakacak olursak şekli şemali olsun, görüntüsü olsun, ABS sistemi olsun alınabilecek bir motor olduğunu düşünüyorum NK250'nin. Bakın şu an hani çok stabil gidiyorum. Titreşim falan da yok yani öyle. Vites düşürdüğümde, gazı kestiğimde sadece biraz titreşim var. O da normal. Dur bakalım benim motoru nasıl kullanmış, beğenmiş mi? Beğendin mi? Yok. Az. Az titreme var. Sana çok geliyor. Ben ne motorlar kullandım. Efendim? Neyse sonra konuşuruz. Tamam hadi. Evet. Virajına da baktığımıza göre hani bu motoru, şöyle söyleyeyim. Bu motorun kronikleri var arkadaşlar. Kroniklerinden de bahsedeyim. Isınma problemi var.
Ve fan açma problemi var. Yani sürekli fan açıyor diye biliniyor. Fakat serviste buna küçük bir ayar yapılarak fan açma problemi çözülebiliyormuş. Bunu çözdük. Bir de yan ayaklık müşürü çok çabuk bozuluyor bunlarda. Hani birinci vitese attığınızda yan ayaklık açıksa, sallıyorum birinci vitese attığınız yan ayaklık açık, müşür bozulmuş olabilir ve motor stop etmeyebilir. Bunun da çözümü var. Yok değil. Bir kroniği daha, arkadaki çamurluk sıyırıcının vidaları titreşimden dolayı düşüp çamurluk sıyırıcı sallanabiliyormuş. Bunun da çözümü var. Yani çözümsüz dertler değil. Önemli olan benim için motor performansı, motorun uzun ömürlü olup olmaması. Ama insanlar bu motoru aldığına göre demek ki çok da kötü bir motoru yok. Çok da sıkıntı çıkaran bir motoru yok. Zaten CF Moto'yu biliyoruz. ATV üretiyor, UTV üretiyor ve motosiklet üretiyor. Büyük bir firma Çin'de. Bence Çin'in en büyük motosiklet üreticilerinden biri. O yüzden bir tek parça sıkıntısı yaşarsanız yaşarsınız. Onu da bilemiyorum artık. Yani onu da yorumlara yazarsanız, kullananlar varsa ve motorun sahibi olanlar varsa yorumlar kısmında belirtirse, hani parça bulabiliyor musunuz serviste? Onları yazarsanız biz de bilgilenmiş oluruz. Evet arkadaşlar, artıları motorda titreşim fazla yok. Bu benim hoşuma gitti. Ekranı güzel. Mod tuşu var ama mod tuşu sadece ekranı değiştiriyor. Şu şekilde şöyle göstereyim. Evet, sadece ekranı değiştiriyor. Onun dışında bir fonksiyonelliği yok. Gidon açısını sevdim. Dirseklerim boşta. Benim motor. <laughs> Gidon açısını sevdim. Motor üstünde çok rahatım. O özelliğini sevdim. Eksi özelliklerine gelirsek çok da eksi özellik bulamadım ya. Hafif bir motor. Şehir içinde, şehir dışında rahatlıkla kullanabilirsiniz. 100, 110, 120 hızlarında çok rahatlıkla seyredebilirsiniz. Yakıt tüketimi de düşüktür diye düşünüyorum. Evet, artılarına ve eksilerine bakarsak eksilerini çok bulamadım ama bu motor hani fiyatıyla kesinlikle alınabilir bir motor bence. Ha, parça bulunabilirse, hani bu tip sıkıntılar olmazsa kesinlikle alınabilir diyorum. Bir tek frenleri eksi özelliği. Frenleri orta. Hani çok iyi değil. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın diyor ve videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bakın çalışıyor hala. Ayakla indirdim. O yüzden boşa alacağım. Alamıyorum. Boşa alacağım. Aman. <laughs> Boşa alamadım. Bak şimdi istop ettim, boşa geçti. <laughs>